Aylar süren zorlu rekabetin, dostlukların ve hesaplaşmaların ardından Survivor iki bin yirmi beş artık kapanışa hazırlanıyor. Hikayenin sonuna yaklaşırken, hayatta kalmak için sadece güç değil, akıl, sabır ve kalp de gerektiren bu serüven, artık final çizgisine ulaşmak üzere. Batuhan sezon boyunca rüzgarlara karşı dimdik duran bir dağ gibiydi. Sarsılmadı, yıkılmadı. Ne zaman geri çekilmesi gerekse geri çekildi, ne zaman ileri atılması gerekse tereddüt etmeden öne çıktı. İstikrarı, onu ilk finalist yaptı. Kimse onun bu kadar net bir çizgide kalabileceğini beklemiyordu ama o kendini değil, oyunu anlattı. Adem, fiziksel gücün zekayla birleştiğinde neler yapılabileceğini gösterdi. Mücadelesi sadece parkurda değildi, strateji masasının da daimi oyuncusuydu. Sakinliğini kaybetmeden, hesap yapmadan ilerlemeyen bir yarışmacı olarak akıllarda kalacak bir performansa imza attı. Volkan, sessizliğin gücünü herkese öğretti. Gölgede başladı, ışıkta yürümeye başladı. Her adımı planlı, her atışı nokta atışıydı. Ses çıkarmadı ama fark ettirdi. Bireysel oyunlarda parlayan yeteneği, onu finale doğru taşıyan görünmez bir köprüye dönüştü. Ayşe, zekanın ve tecrübenin buluşma noktasıydı. Her hamlesi bir düşünceye, her kararı bir stratejiye dayalıydı. Rakiplerinin zayıf anlarını okudu, kendi güçlü anlarını doğru yerde kullandı. Kadın yarışmacılar arasında adeta bir lider gibi öne çıktı. Ve Sevgi yarışın en büyük sürprizlerinden biri. Belki en başta kimse onun ismini finale yazmazdı ama o kalemini kendi tuttu. Beklentileri aştı, direndi, savaştı. Ancak yarışın temposu şimdi başka bir seviyeye çıktı. Belki de onun hikayesi burada tamamlanmak üzere. Artık geriye dört isim kalıyor: Batuhan, Adem, Volkan ve Ayşe. Final gecesi yaklaşıyor. Ama bu sadece bir kupa savaşı değil. Bu bir hikayenin son satırlarını yazma hakkı. Kazanan kim olacak? Karar sizin. Kimin öyküsü daha çok dokundu kalbinize? Kimin teri daha gerçekti? Kimin gözyaşı daha içtendi? Yorumlar sizin sahneniz. Sözü siz tamamlayın.